Efendim Azmiye Hanım.
Efendim Ayda?
Ne? Kim neyi onaylamış?
Yıldırım Bey mi geliyor? Şimdi mi?
Of, ben onu unutmuştum ya.
Ya ne sunumu ya? Biz sunumu koyduk. Nereden çıktı? Yok öyle bir şey.
Biliyorum Azmiye Hanım. Ben ayarladım zaten sunumu.
Ay, ama bizim hiçbir hazırlığımız yok ki. Ayda ben daha duş almadım.
Tamam şey yapın. Ee, Yıldırım Bey gelince toplantı odasına alın. Ona bir ikram mikram bir şey ayarlarsın sen Azmiye.
Yani tamam yetişmeye çalışacağım.
Tamam tamam geliyoruz biz. Yani ben geliyorum. Kendim geliyorum ben. Azmiye Hanım kapatıyorum.
Hadi görüşürüz Ayda.
Ben giyiniyorum, sen hemen duşa gir. Oh, ah.
Demir.
Selin.
Çekilir misin?
Buyur geç.
Sabahın körüne toplantı koyuyorsun, bize haber vermiyorsun.
Hafta sonu parti yapıp dağıtacağına maillerini kontrol etseydin görürdün. Sana mail atmıştım.
Parti falan yapmadım. Ha. Kızlar geldi sen yokken. Biraz eğlenmek istediğim için arkadaşlarımı çağırdım. Ne var?
Selin evde misin? Selin.
Aa kızlar. <laughs> Hoş geldiniz.
E, kapıyı çalıyoruz, duymuyor musun ya?
Ay. Leyla teyzeyle Firuze teyze geldi sandım ya, ondan açmadım.
E telefonlarını da açmıyorsun Selin ya. Ödümüz koptu. E, iyi misin peki?
<laughs> İyiyim iyiyim, çok iyiyim ya. İyiyim. Demir yok, ev bana kaldı. Evin keyfini çıkarıyorum. Eski günlerdeki gibi özlemişim.
İyi. Eğlenmene sevindim. Umarım etrafı böyle dağıtırken kafanda dağılmamıştır. Kızlar birlikte yaşadığımızı anlamadı değil mi?
Senden konuştuğumuzu düşünmüyorsun herhalde. Tek mevzumuz sen değilsin.
Ay Demir Bey'in odaya gel. Yalnız çok zevkli. Yani ben beğendim. Minimal.
Ya gördünüz işte, hadi çıkın artık.
Ay pek de düzenliymiş.
Hadi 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 karıştırmayın, hadi dışarı hadi.
Banyo ortak.
Ee, bu kadar bardak, kase ve tabağı üç kız mı kullandınız?
Evet. Olamaz mı? Uzun bir geceydi.
Aa, şu Demir Bey hediye ettiğin çiçek değil mi?
Çiçeğine de bakarmış. Özledin mi yoksa?
Aa. <laughs> İlahi ya, ilahi. Ne özlemesi. <laughs> Bak krize girdim, gözümden yaş geldi. <laughs> Özlemekmiş ya. Ay zavallı çiçeğe acaba su verdi mi diye düşünüyordum.
Ya oho. Onun çiçek düşünecek hali mi vardır şimdi? Alara ile gününü gün ediyordur Paris'te.
Aman ne yaparsa yapsın ya. Takılma sen.
<laughs> Ne takılacağım ya? Onun yüzünden arkadaşlarım evime gelemiyordu. Bakın oturuyoruz işte böyle eski günlerdeki gibi. Özlemişim vallahi. İyi ki geldiniz.
Ya vallahi ne yalan söyleyeyim. Ben de özlemişim böyle senin bahçede kız kıza takılmayı.
Biz de gelebilir miyiz?
Aa, aa.
Dondurma da getirdik size.
Harikasınız. Hemen ben hemen. Erimesin.
İbo, Bora, başka? Herkesi çağırdın değil mi?
Ben kimseyi çağırmadım. Ama işte yoldan geçerken birileri daha uğramış olabilir.
Sebep?
Sebep mi? Arkadaşının evine uğramak için illa bir sebep mi lazım?
Ya arkadaşlar niye kaldınız böyle? Polis tutuklamış işte, ben ne yapayım? Yani Esen'in pis işleri olduğunu ben nereden bilebilirdim ki? Kadın mafya çıktı ya.
<laughs> Burak. Tabii. Hiç eksik kalır mı beyimiz? Sana ben burada yokken verandanın kapısını kapat demiştim. Ama kime ne söylüyorum? Düzen, tertip, güvenlik sıfır. Sonra balık kurtarmak için cam çerçeve kırıyoruz. Peki bahçeyi? Partiden önce mi sonra mı kazdınız? Selin?
Ee, parti cumartesiydi. Bahçe dün oldu. Ee, benim enerjim çok yüksekti. E sen de yoktun tabii. <laughs> Bir de ben nedense çok mutluydum. O yüzden biraz bahçeyle uğraşayım dedim. <laughs> Alo Vedat. Selam. Ee, işin yoksa bana çiçek getirebilir misin? Çok, çok, çok çiçek. Çiçeklerde boğulmak istiyorum.
Ne yani çok mutluydun. Enerjin de yüksekti. Bu mutluluğunu da Vedat'la paylaşmak istedin. Etrafı kazarken de beni çekiştirip eğlenmişsinizdir herhalde.
Selin tamam, sakin. Bütün sinirini topraktan çıkardın. Bana bak. Demir gitti diye mi sıkıldın sen bu kadar?
<laughs> Yok ya. Ne sıkılacağım. Hava güzel. Çiçeklerimizi ekeceğiz mis gibi. Sen serada sıkılıyor musun?
Paris'e sadece iş için gitti biliyorsun değil mi? Alara ile gezmek için falan değil yani.
Yok. Gitsin zaten. Ne güzel. Tatil yapıyor işte. Alara'yla da gitsinler. <laughs> Bütün şehri de gezsinler. Bana ne? Ben sadece o kıza çok gıcık oluyorum ya. Sürekli bana laf sokma peşinde. Şimdi, şimdi Demir'le sevgili olurlarsa artık hiç kurtulamam.
Yok canım. Olmaz öyle şey. Tamam. Demir Alara ile müşteri ilişkisinden biraz daha kişisel bir bağ kurmuş olabilir. Evet. Ama yani
Vedat, hava çok sıcak oldu. Ben bir limonata alıp geliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.